Selamlar arkadaşlar. Ben Berat ve bugün sizlerle arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bugün yani altı abone oldum. Bunun şerefine hem bir gameplay yapacağım. Ama öbür videoda gameplay yapacağım. Neyse. Arkadaşlar ve böyle hesabımı tanıtacağım size. Biliyorsunuz amcamla da hesabımı bize verdiği bir videom vardı. O videodaki hesap bayağı kötü yani. Hala o hesaptayım ama bu sefer daha güzel bir video. Neyse bakalım. Arkadaşlar hesabım gördüğünüz gibi level'ı kırk iki. Düzeninden bakamıyorum değil mi? Level'ım kırk iki, bak bu belli. Bakın şimdi ne yapacağım. Arkadaşlar level'ımı belli etmek için çerçevemi değiştireceğim. Bakın kırk iki ama. Mesela şöyle bir kullan bildim. Bakın. Bakın arkadaşlar kırk iki level'ım. kırk iki level'ım evet. Ama ben musibeti kullanıyorum yani. Asilzade'yi kullanıyorum. Avatar olarak da arkadaşlar bu daha uyumlu geldi bana. Neyse arkadaşlar. Hesabımı tanıtıyorum. O zamanlar biliyorsunuz ki böyle bayağı kötü bir hesabım böyle şey vardı. Şimdi arkadaşlar önce test test şeylerimi testlerimi. Kumun zırhı var. Ras kralı seti erkek var. on iki tank giysisi var. Kuru kafa seti var. Domuzluk seti var. Bornoz var. Yani bornoz beyaz seti var. Güreşli setim var. on ikinci sezon giysim. Bak süreli olan Ramazan'da getirilen gelinlikte kostüm. Ama ben şu an on üçüncü sezonu kullanıyorum. Çünkü on üçüncü sezon daha benim hoşuma gitti. Bere olarak başıma askeri bere takacağım. Şimdi diyorsun yani kendi sınırsız tahta senin varken niye bunu takıyorsun? Arkadaşımla duruyorum. Bakın sınırsız bir tane daha var. Sanırım senin de sınırsız var. Ama onu kullanmayı sevmiyorum. Bakın gözlüğüm de var benim. Bak şöyle bir gözlüğümü takıyorum. Değiştirdim bir yere karakterimi. Kız yapmıştım. Şimdi Victor'u on seviye yapmayı düşünüyorum. O zaman altı seviye bile değildi o. Amcamla ve hesapım önce. Böyle bir şey var. Şimdi silah kaplamalarına gideceğiz. Bakın bunu efsanevi olarak yaptım. Neyse şimdi silah kaplamalarına geçtik. Arkadaşlar bir tane M yirmi dört sesimim var. Kadim desen diye. Otomatik kurmalı yok. Hafif makineli de yok. Yok hiçbir şeyde. Pompalılarda yok. Hafif makineli değil. Otomatik de var. M dört yüz on altı buz diyarı. Bunu herkes biliyor. Bende buz diyarı var. Yakın dövüş var mı? Yok. Yakın dövüşte tava deseni vardı. Onun süresi bitti. Diğer. Arbalet yok. Tabanca var arkadaşlar. Bir tane Jackstran P bin dokuz yüz var. Ben P bin dokuz yüz demeyi daha çok tercih ediyorum. Ama arkadaşlar bunun Serkan Silahı deseni daha gelmedi. altı adam vuracaktım. iki adam bize geliyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar güzel bir maç yapalım. Şöyle arenamızda.
Neyse arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Oha altmış beş level'lık var. Az oynamayı bıraktım. Ya bir iki bin kupa mı? Ha iki bin kupa kaçtım tam. Arasından dört bin olduktan sonra. altı bin oldum. Şu an altı bin geçtim hatta. Geçiyorum yavaş yavaş. Crow on altı rütbe yaptım. De yaparım ben bu kanser var. yirmi rütbeyle geçerdim. Ama sevmedim yani şey yapacaktım. Crow oynarken basit olsun ya. Kahraman Crow alacağım. Ondan sonra beyin çıktı ondan sonra. Benim ya. Hani tamir ettim kırıldı.